Hey ah Tevo. Ben bir yukarı bakayım Şevkat.
Oh! Uf! Şevkat! Şevkat, yoğurt var mı çocuğum?
Anne çılbır mı yapacaksın? Ne yoğurdu şimdi?
Evet, çılbır yapacağım. Yer misin? Hemen eve git, yoğurt getir. Ciğerleri iyi gelir, kız yesin, temizler.
Yok, ben istemem yoğurt falan. İyiyim. Zaten doktorlar gereken her şeyi yaptılar.
Yok vallahi kese yoğurduysa getiriver ya, benim canım çekti.
Ah yavrum benim, bak görüyor musun? İçime doğdu, kalbime doğdu. Bak canı istemiş.
Tamam, hemen getiriyorum.
Hadi.
Evet. Bir yangının daha sonuna geldik. Bakın bunlar birer ikazdır. Şevkat sana da söylüyorum, hemen tedbir almak gerek. Bu iki katın duvarlarını hemen betonarme...
Niko. Tamam abi bak yoğurdun yanında iyi gider. Sen de gitme abi kaç tane biber közle hadi.
Hemen Bahar arıyorum.
Yok Bahar'ı arama, Bahar'ı arama. Tamam. Biber iptal, sen direkt git.
Kendi ellerimden közde biber istiyorsun değil mi?
Niko. Abi git Üzeyir'i uyandır, manavı açtır, oradan taze biber al, onlara közle. Uzaklaş yani.
Tamam uzaklaşıyorum. Ama ben gelene kadar başka yangın istemiyorum.
Ya hadi abi, hadi gözünü seveyim.
Ha Niko, biz ikimiz gidiyoruz. Gençleri rahat bırakıyoruz Ela.
Dünya rahat bir yer değildir mama. Rahat bunlara batıyor.
Ya hadi yürü ya, hadi.
Hadi, hadi Ela, Ela.
Hadi.
Hadi, hadi. Bırakalım yalnız kalsınlar canım.
Bu kaçıncı yangın mama? Artık ders çıkarmaları gerek.
Ya canları çıktı çocukların. Hayat dersi çıkarmanın sırasıdır. Haydi Ela.
Ama bir dakika, onlara biraz anlatmak gerek.
Ela Niko, Ela, Eva.
Yok Gizemciğim, gelmene gerek yok. Zaten hastaneye gittik biz. Bir şeyim yok yani benim.
Esin, ben şimdi hemen senin yanına geliyorum, tamam mı?
Ya vallahi gelmene gerek yok. Şevkat burada yanımda zaten. Yarın görüşürüz, olur mu?
İyi, tamam o zaman. Tekrar geçmiş olsun. Yarın görüşürüz, tamam mı?
Sağ ol canım.
Ah, su iç biraz.
Çok teşekkür ederim. Yani sen gelmeseydin olacakları düşünmek bile istemiyorum.
Düşünme zaten. Geçti gitti, canımız sağ olsun.
Babama söylemeyelim ama şimdi, olur mu? Çok telaşlanır o şimdi gece gece.
Tamam tamam. Sen müsait bir ara söylersin kendine.
Babam iyi ki beni sana emanet etmiş. Bugün Daha iyi anlıyorum. Çok iyi bir şey yapmış.
Bence de. Beni tanıyan adam kendi kızını daha iyi tanır değil mi?
O ne demek şimdi? Sakar mıyım ben? Aptal mıyım ben?
Vallahi ben bir şey söylemiyorum. İki defa denedin, üçüncüde en sonunda yaktın evi. Bravo. Yani ayıkken yapamadığını uykunda hallettin. Hayır millet uyur gezer, sen uyur yakar maşallah. Ayaklı felaket.
Ben miyim ayaklı felaket? Asıl sen her gün bir olayın içindesin, her gün bir şey yaşıyorsun.
Ya mevzu olay molay değil ki kızım. Bu şuur meselesi sadece, şuur. Yani itfaiyeci söyledi işte, mumdan çıkmış yangın. Yok dedi, elektrik kontağında da bir şey yok dedi, mutfakta da bir şey yok dedi. Orada gittik baktık Şam'dan yanık duruyordu dedi yerde.
Ya bırakmadım ben yanık, tamam mum yaktım ama söndürdüm. Dışarı çıkmaktan vazgeçtim. Çok yorgundum, yatmaya karar verdim. Ben üfledim diye hatırlıyorum bence.
Bence derken hani orada bir dışarı mı çıksam, evde kalıp yatsam mı, üflesem mi, üflemesem mi derken düşmüş, o yakmış bitti. Tamam.
Bunların hepsi varsayım. Beni varsayımlarla yargılama lütfen. Hiç sevmem böyle şeyi.
Ha öyle mi? Çok özür dilerim o zaman. Çok pardon. Doğru canım, bizim Matilda falan kıskanmıştır da yakmıştır. Bizim kızlar çünkü biraz psikopat. Öyle o kıskançlıktan gelip yakmıştır evi, kundaklamıştır gagasıyla.
Ya sen beni azarlamak için mi kurtardın yangından? Ha? Yakarım vallahi kendimi.
Şişt, tamam. Tamam öyle kötü kötü şeyler söyleme. Bizim daha yaşayacak çok şeyimiz var. Beni bırakıp gidemezsin.
Benden çekeceğin var yani daha.
Ben aşık olduğumda 10 kamyoncu gücünde oluyorum. Kaderimse çekerim.